Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Kampımıza devam ediyoruz. Ve geldik yeni konumuza. Bir önceki paylaşımda Osmanlı kültürü ve uygarlığını işlemiştik. Şimdi geldik on yedi, on sekiz ve on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı tarihinde hangi gelişmeler yaşanmış, Osmanlı tarihi neyle uğraşmış, Osmanlı'nın içinde bulunduğu durum hakkında soru çözeceğiz. Bir sonraki paylaşımda ıslahatlar gelecek, yani demokratikleşme ve yenileşme yolunda atılan adımlar. Ondan sonra ise ne yapacağız değerli arkadaşlar? İnkılap tarihine geçiş yapacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Bakalım on yedi, on sekiz ve on dokuzuncu yüzyılda neler yaşanmış. on yediden başlıyoruz. on yedinci yüzyıl. İlk soruya bakıyoruz şimdi. Bakalım. Osmanlı Devleti'nin ikinci Viyana kuşatmasına çıkmasında aşağıdaki devletlerden hangisinin Avusturya'ya karşı Osmanlı'dan yardım istemesi de etkili olmuştur? Şimdi değerli arkadaşlarım, ikinci Viyana kuşatması için Osmanlı'dan yardım isteyen devlet hangisiydi? Burada ben size cevabı vereceğim. Cevapla birlikte kimin iste-, kimin yardım istediğini de vereceğim. Çünkü Ö S Y M devleti vermez de kimin yardım istediğini verir. Şimdi buradaki cevabımız Macaristan. Tamam. Lehistan Kutsal İttifak'ın içinde yer alacaktı. Venedik Kutsal İttifak'ın içinde yer alacaktı. Fransa zaten Osmanlı ile dost görünümündedir. Ta on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru Ceneviz'i zaten eledik. Değerli arkadaşlarım, <clears throat> Macaristan Avusturya'ya karşı Osmanlı'dan yardım istemiştir. Peki yardım isteyen kişi kimdi? Şöyle yazayım sizlere. Tökeli İmre'dir. Unutmuyoruz bu ismi. Tökeli İmre Osmanlı'dan yardım isteyen kişidir. Cevabımız C şıkkı. Ö S Y M bu tür soruları sever. Dikkat ediyoruz. Gelelim diğer bir soruya şimdi. Bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nin İran'la yapmış olduğu antlaşmalarından hangileri on yedinci yüzyılda imzalanmıştır? on yedinci yüzyıl yani Osmanlı duraklama dönemi içerisinde yaşanan durum. Nasuh Paşa Antlaşması doğrudur değerli arkadaşlarım. on yedinci yüzyılda İran ile imzalandı. Serav'da keza aynı şekilde. Ve Kasr-ı Şirin. Şimdi arkadaşlar, Kasr-ı Şirin, Serav ve Nasuh Paşa Osmanlı Devleti ile İran arasında yapılan antlaşmalardır. Bu antlaşmalarda Osmanlı genellikle galip gelmiştir ki zaten Kasr-ı Şirin Antlaşması'yla Osmanlı Devleti ile İran arasındaki sınır hemen hemen çizilmeye başlanıyor. Yani günümüz Türkiye-İran sınırı büyük ölçüde sağlanıyor. Ancak Ferhat Paşa Antlaşması bin beş yüz doksan yılında imzalanmış ve Osmanlı Devleti doğuda en geniş sınırlara ulaşmıştır. Cevabımız o yüzden bir, iki ve üçtür. Ferhat Paşa Antlaşması on yedi değil on altıncı yüzyılda imzalanan bir antlaşmadır. Yani her üç. Bu kadar. Gelelim diğer bir soruya. Şu anda belki size pek fazla bilgi vermem ama denemelerde denemeler hem zor olacak hem de geniş bilgiler sizlere vereceğim. Siz hiç merak etmeyin.
Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin duraklamaya girmesinde diğerlerinden daha büyük etkiye sahiptir? Şimdi Osmanlı Devleti nasıl duraklamaya girdi? Tamam, birden fazla sebep var. Onu biliyoruz. Ama en çok büyük etkiye sahip olan hangisiydi? A şıkkına baktığımızda devlet kurumlarının çağın şartlarına uygun olarak kendini yenileyememesi. B şıkkı savaşların uzun savaşların süresinin uzaması. Bunu bir bırakalım önce, birazdan geleceğim. Tımar sisteminin bozulması, veraset anlayışına kesinlik kazandırılması, sadrazamların yönetimde etkin hale gelmesi. Şimdi çok sonuç var değil mi? Çok sebep var yani. Ama öyle bir sebep var ki Osmanlı'nın kendini Avrupa'dan üstün görmesi değerli arkadaşlarım. Kendisini Avrupa'dan üstün gördüğü için çağın şartlarına uygun olarak, olarak hareket etmedi. E, <laughs> hareket etmedi. Yani şöyle düşünün. Avrupa sürekli kendini yeniliyor, Osmanlı yerinde sayıyor. Diyor ki biz Avrupa'dan daha iyiyiz. E, böyle bir durum karşısında çağın şartlarına uygun olarak hareket etmesen ne olur? Dağılırsın değil mi? Duraklarsın. Duraklamadan sonra gerilersin. Gerilemeden sonra dağılırsın. Dağılmadan sonra parçalanırsın. Cevabımız A şıkkı. Gelelim diğer bir soruya. Osmanlı'nın duraklamasına sebep olan bu bozulmalar aşağıdaki alanlarla eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Şimdi arkadaşlar, büyük şehirlerin nüfuslarının hızla artması. Nüfus artıyorsa bu sosyaldir. Değil mi? Bu gitti. Beşik uleması denilen bir sınıfın ortaya çıkması. Beşik ulemalığı ne demek? Dini bilginin babadan oğula geçmesi demektir. Örneğin babası şeyh ise oğlu da şeyhtir. Biz buna eğitimde yaşanan bozulma diyoruz. Akçenin değeri zaten ekonomidir. Akçe, kafes sisteminin uygulanması idaridir. Değerli arkadaşlarım, büyük şehirler sosyaldi. Bunu eledik. Beşik ulemalığı eğitimdi. Akçenin değeri düşürülmesi ekonomiydi. Kafes sistemi idariydi. Cevabımız D şıkkı. Kafes sistemiyle birlikte zaten şehzadeler tecrübe kazanamıyordu değil mi? Gelelim diğer bir soruya. İkinci Viyana kuşatmasının ardından Osmanlı Devleti'ne karşı oluşturulan Kutsal İttifak'a devletlerinden hangilerinin destekte bulunduğu söylenebilir? Osmanlı'ya karşı Kutsal İttifak'ta yer alan devletler. Malta, Venedik, Rusya. Her üçü de var. İki tane devlet daha var. Diğer devletler Avusturya ve Lehistan'dır. Zaten Kutsal İttifak Savaşlarından sonra hangi antlaşma imzalanacaktı? Karlofça Antlaşması. Osmanlı büyük çapta toprak kaybedecekti. Cevabımız R üç. Gelelim gerileme dönemine şimdi. Osmanlı Devleti on sekizinci yüzyılda hangi savaş sonrasında kaybettiği toprakları geri alabileceği düşüncesine kapılmıştır? Şimdi öyle bir savaş arayacağız ki Osmanlı'nın kazanmış olması gerekir. Kazanmamışsa umudu artmaz. Eğer kazanmışsa umut olur değil mi? Prut'u bırakalım. Petervaradin Savaşı Avusturya ile yapıldı.
Üstünlük sağlanamadı ve Osmanlı galip de gelemedi. Ortada da kaldı diyebiliriz. Ama Peter Varadin Osmanlı için hiç iyi olmadı. Çünkü ondan sonra Pasarofça Antlaşması imzalanacaktı. Ve Osmanlı Avrupa'nın üstünlüğünü kabul edecekti. İran savaşları uzun sürdüğü için Osmanlı umutsuzluğa kapılıyor değerli arkadaşlarım. Özellikle halk umutsuzluğa kapılıyor. Ve halkın devlete olan e, bağımlılığı azalıyordu. bin yedi yüz on beş bin yedi yüz on sekiz savaşları Peter Varadin zaten Avusturya, Avusturya ve Osmanlı savaşlarıydı değil mi? Hani şöyle açıklayacağım sizlere. Hani Osmanlı Mora'yı geri almak istiyordu. Onun üzerine Avusturya'da harekete geçmişti. Kardeşim sen Karlofça Antlaşması'nı bozdun iddiasıyla. Bunlar o, o savaşlardır. bin yedi yüz altmış sekiz yetmiş dört savaşları zaten Osmanlı-Rus savaşlarıdır. Osmanlı'nın kaybettiği savaşlardır. Cevabımız Prut. Prut Savaşı Baltacı Mehmet önemli rol oynamıştır. Değerli arkadaşlarım. Baltacı Mehmet Rusları bataklıkta kıstırmıştır ve Rusları yenmiştir. Osmanlı Devleti diplomaside başarısız olmuştur değerli arkadaşlarım. Her ne kadar savaşı kazansa da Osmanlı Devleti içinde yaşadığı durumdan dolayı diplomatik başarısızlığa ulaşmıştır. Yani pek fazla bir şey alamamıştır. Ama yine de savaş kazanıldığı için umut artmıştır. Cevabımız A şıkkı. Geliyoruz diğer bir soruya. Osmanlı Devleti bin yedi yüz on beş yılında Venedik'e savaş açarak aşağıdaki antlaşmalardan hangisinin hüküm, hükümlerini tanımadığını ilan etmiştir. Sanırım az önce söyledim. Venedik, Avusturya ve Osmanlı savaşları değil mi değerli arkadaşlarım? Şimdi Kasr-ı Şirin. Bunu bir eleyelim. Kasr-ı Şirin öncesi e, biraz yakına gideceğiz ya. Fazla uzağa gitmeyeceğiz. bin yedi yüz on bir Prut. Prut da değil. Yani şöyle neyi arayacağız biliyor musunuz? Osmanlı Devleti bir antlaşma imzalamış. Ve daha sonra ise Venedik'e savaş açmış. Osmanlı Devleti hangi antlaşmayı burada reddediyor? Hangisini tanımıyor? İstanbul ve Bucaş eleyelim. Şimdi cevabımız Karlofça. Az önce açıkladık ya. Dedik ki Osmanlı Venedik'e savaş açtığı için Avusturya harekete geçmiştir ve dedi ki kardeşim sen Karlofça Antlaşması'nın hükümlerini kabul etmedin ve ben de sana savaş açıyorum dedi. Cevabımız Karlofça. Kasr-ı Şirin Antlaşması günümüz Türkiye-İran sınırının çizildiği antlaşma olarak bilinir. Tamam. Prut Savaşı ile Osmanlı Azak Kalesi'ni geri aldı. İstanbul Antlaşması ile Azak Kalesi Ruslara bırakıldı. Bucaş Antlaşması ile Osmanlı batıda en geniş sınırlara ulaştı. Cevabımız Karlofça'dır. Gelelim diğer bir soruya şimdi. on sekizinci yüzyılda gerçekleşen aşağıdaki savaşlardan hangisi sırasında Osmanlı donanması yakılmıştır? Osmanlı donanması dört defa yakıldı. Bunu hepimiz biliyoruz değil mi? İnebahtı, Çeşme, Navarin, Kırım. Sinop'ta yakıldı yani. Osmanlı-Venedik savaşlarında Osmanlı donanması yakılmadı. Tamam, bu gitti. Osmanlı-Rus savaşları bırakalım, birazdan bilgi vereceğim sizlere. on sekizinci yüzyıl diyor zaten. Osmanlı-Avusturya savaşlarında da Osmanlı herhangi bir donanması yakılmadı değerli arkadaşlarım. Yakılan yerler bellidir. Osmanlı-İran savaşlarında yakılmadı. Savaşlar uzun sürüyor zaten.
Fransa Savaşı ile İngiltere ve Rusya Osmanlı'nın yanında yer almışlardı. Osmanlı zaten mağlup ayrılmamıştı ki donanması da yakılmadı. Cevabımız Osmanlı Rus'tur. bin yedi yüz yetmiş yılında Osmanlı donanması Çeşme'de yakıldı değerli arkadaşlarım. Cevabımız B şıkkı. Zaten ondan sonraki süreçlerde Padişah birinci Abdülhamit barış istemek durumunda kalmıştı. Küçük Kaynarca Antlaşması. Demişken Küçük Kaynarca Antlaşması hakkında da bilgiler vermem lazım sizlere. Şimdi diyor ki Küçük Kaynarca Antlaşması ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? ÖSYM'nin en ama en çok sevdiği soru tipidir. Tamam. Osmanlıca, İtalyanca ve Rusça olmak üzere üç dilde kaleme alınmıştır. Doğrudur değerli arkadaşlarım. Belki çoğu arkadaş bilmiyordur ama bu antlaşma Osmanlıca ve Rusçanın yanında İtalyan, İtalyanca da kaleme alınmıştır. Tamam. Avusturya ve Prusya'nın arabuluculuğu sonucunda imzalanmıştır. Doğrudur çünkü Prusya yavaş yavaş ortaya çıkıyor artık. Artık Prusya bir yerlerde bulunmak istiyor. Bu da doğrudur. Osmanlı Devleti Rusya'ya ilk defa kapitülasyon vermiştir. Doğru mudur? Doğrudur. Hatta ilk defa savaş tazminatı da ödüyor. Bu da doğru. Karadeniz son kez Türk Gölü sayılmıştır. Bunu bir bırakalım. Rusya'nın Osmanlı iç işlerine karışmasına ortam hazırlamıştır. Doğrudur. Çünkü Rusya Ortodoksların koruyuculuğunu üstlenmiştir. Değerli arkadaşlarım, Karadeniz Türk Gölü olmaktan çıkıyor burada. Son kez Türk Gölü sayılmıyor. Çünkü Kırım bağımsız oluyor. Cevabımız D şıkkı. Umarım anlaşılmayan bir nokta yoktur. Devam ediyoruz. Diyor ki Osmanlı Devleti ile Rusya arasında on sekizinci yüzyıl başlarında imzalanan antlaşmalarından bazıları şunlardır. Bu antlaşmalardan hangilerinde İran toprakları Osmanlı Devleti ile Rusya arasında paylaşılmıştır? İstanbul, Prut İstanbul. Şimdi değerli arkadaşlarım, bin yedi yüz İstanbul Antlaşması ile Azak Kalesi Ruslara bırakıldı. Ondan sonra Baltacı Mehmet Rusları yendi ve Azak Kalesi Azak Osmanlı'ya bırakıldı. Burada herhangi bir toprak paylaşımı yok. İkisini de eledik. Ancak bin yedi yüz yirmi dört İstanbul Antlaşması ile Osmanlı ile Rusya ittifak kuruyor ve İran topraklarını paylaşıyorlar. Cevabımız C şıkkıdır. Gelelim dağılma dönemine şimdi. on dokuzuncu yüzyıl. Sonraki paylaşımda demokratikleşme ve yenileşme gelecek. Sevgili arkadaşlarım, Osmanlı'yı bitireceğiz. Ondan sonra inkılap tarihine geçiş yapacağız. Osmanlı Devleti aşağıdaki antlaşmalardan hangisini on dokuzuncu yüzyılda imzalamıştır? Şimdi tarihleri bilmemiz lazım gerçekten. Hepsi hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Belgrad Antlaşması bin yedi yüz otuz dokuz. Osmanlı, Avusturya ve Rusya'yı birlikte yendi. Etkin olan kişi Humbaracı Ahmet Paşa'dır. Padişah birinci Mahmut dönemi. on dokuz mu? on dokuz değil. Bunu eledik. Küçük Kaynarca Antlaşması ile Kırım bağımsız oldu. Osmanlı tarihinde ilk defa savaş tazminatı ödedi Rusya'ya. on sekiz. on dokuzu istiyor bizden. Pasarofça Antlaşması ile Osmanlı Batı'nın üstünlüğünü kabul etti. bin yedi yüz on sekiz. El Ariş Antlaşması bin sekiz yüz bir yılı. Bırakalım, birazdan geleceğim. Yaş Antlaşması bin yedi yüz doksan iki. Kırım kesin olarak Rusya'nındır. El Ariş Antlaşması ile Fransa Mısır'dan çekilmiştir. on dokuzuncu yüzyılda. Cevabımız D şıkkıdır. Padişah üçüncü Selim dönemi. Devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nin Akdeniz'de kaybettiği yerler ve kaybedilen devletlerle ilgili yukarıdaki eşleştirmelerden hangileri yanlıştır? Bunları mutlaka ama mutlaka bilmemiz lazım. Şimdi değerli arkadaşlarım, Kıbrıs İngiltere, Tunus İngiltere, Cezayir Fransa, Mısır İngiltere. İngiltere en çok nereyi istiyordu? Tabii ki Kıbrıs ve Mısır'ı istiyordu. Bu ikisi doğrudur. Berlin Antlaşması ile Kıbrıs'ta İngiliz bayrağı çekiliyor. Sonraki süreçlerde İngiltere Mısır'ı kendisine bağlayacaktı. Tamam, Süveyş kanalı için. bir ile dört olan yerler doğrudur. Bunu eleyelim bir. Gitti gitti. Tunus İngiltere. Bırakalım, Cezayir Fransa doğrudur. bin sekiz yüz otuz yılında Fransa Cezayir'i alıyor. Sevgili arkadaşlarım şöyle ya. Fas, Tunus, Cezayir. Bu bölgeleri alan Fransızlardır. Tamam, İngilizler değildir. Tunus İngilizler olarak verilmiş, cevabımız yalnız ikidir. Unutmuyoruz. İngiltere en çok Kıbrıs ve Mısır'ı istiyordu. Tamam. Gelelim şimdi. Donanmalar yakıldı yakıldı dedik. Onlar hakkında bilgi verelim. Osmanlı donanmasının yakıldığı baskınlardan hangileri on dokuzuncu yüzyılda yaşanmıştır? Şimdi Çeşme bin yedi yüz yetmiş yedi yılı, bin yedi yüz yetmiş, yetmiş yedi değil. on sekizinci yüzyıl. O yüzden bunu eledik. Bilgi vereceğim, merak etmeyin. Ruslar Osmanlı donanmasını yakıyorlar. Onun sonucunda zaten biliyorsunuz. Küçük Kaynarca Antlaşması. Navarin on dokuzuncu yüzyılda İngiltere ve Rusya Osmanlı'ya baskı yaptılar. Dediler ki kardeşim Rumlara bağımsızlık ver. Rumlara bağımsızlık verilmediği için Osmanlı'ya baskı yapıldı ve Navarin'de Osmanlı donanması yakıldı. Tarihimiz bin sekiz yüz yirmi dokuz. Tamam. yirmi yedi miydi? Yanlış bilgi vermek de istemiyorum. yirmi yedi yirmi dokuz yılları arası sevgili arkadaşlar. O yüzden on dokuzuncu yüzyıldır. İnebahtı bin beş yüz yetmiş bir. Daha Kıbrıs alındıktan sonra yakılmıştı. Bunu direkt geliyoruz. Sinop Kırım Savaşları sırasında bin sekiz yüz elli üç elli altı yılları arasında yakıldı. O yüzden cevabımız iki ile dörttür. Gelelim diğer bir soruya. İngiltere gelişmelerinden hangilerinde Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü koruma politikasından vazgeçmiştir? Fransa'nın Mısır'ı işgalinde İngiltere Osmanlı'nın yanında yer almıştır. Çıkarı var ya, çıkarı olmasa yanında yer almaz. Rusya'da yer alıyor. Burada vazgeçmemiş. Bir eledik. Kırım Savaşı'nda İngiltere, Fransa ve Piemonte, Piemonte günümüz İtalya'dır. Üçü Rusya'nın karşısında Osmanlı'nın yanında yer almıştır. Bu da doğrudur. Gitti gitti. Ama doksan üç Harbi'nde İngiltere Rusya'yı başıboş bırakmıştır. Dedi ki kardeşim ne yaparsan yap. doksan üç Harbi biliyorsunuz ki Osmanlı yenilmişti. Ondan sonra da Aystefanos. Aystefanos'tan sonra Berlin Antlaşması imzalandı. Cevabımız C şıkkı. Yani çıkar olmasa İngiltere kılını bile kıpırdatmaz.
Bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nden devletler aşağıdaki seçeneklerden hangisine doğru olarak sıralanmıştır? Bükreş Antlaşması ile ayrıcalık eden, yani bin sekiz yüz on iki yılı ayrıcalık elde eden tabii ki Sırplardır değerli arkadaşlarım. üç öncül gitti. Edirne Antlaşması ile bağımsızlık kazanan Yunanlılardır. Şunu da karıştırmayın. İlk isyan eden Sırplar, ilk bağımsızlığı kazanan Yunanlılardır. En son ayrılan Arnavutluk'tur. Tamam. Cevabımıza hemen ulaştık. Berlin Antlaşması ile bağımsızlık kazanan Sırbistan, Karadağ ve Romanya'ydı. Cevabımız B şıkkıdır. Bulgaristan ikinci Meşrutiyet'in ilanı sırasında bağımsızlığını kazanıyor. Sevgili arkadaşlarım, sorularımız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.